Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün karşınıza vitamin deposu havuçlu cevizli kek tarifiyle geldim. Umarım sizler de çok beğenirsiniz. Hadi malzeme listemize geçelim. 2 adet havuç, 3 adet yumurta, 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı süt, yarım su bardağından biraz fazla dövülmüş ceviz, 1 adet limon kabuğu rendesi, 2 paket kabartma tozu, 6-7 adet kuru kayısı, 1 tatlı kaşığı tarçın, 1 su bardağı sıvı yağ, 2 su bardağı un. Hadi başlayalım. Karıştırma kabımıza yumurtalarımızı ve şekeri ekleyip güzelce çırpıyoruz. Sütümüzü ve sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Çırpmaya devam ediyoruz. 2 su bardağı unumuzu da ekliyoruz. Akışkan ve topaksız olmasına dikkat edin lütfen. Kabartma tozumuzu ve vanilyamızı ekliyoruz.
Bunları da güzelce çırpıp limon kabuğu rendesi ve küçük küçük doğranmış 6-7 adet kuru kayısımızı ekliyoruz. Biraz çırpıyoruz. Rendelediğimiz havuçlarımızı ekliyoruz. Cevizimizi ekliyoruz. Ve son olarak tarçınımızı ekleyip güzelce çırpıyoruz. Tüm lezzetler özdeşleştiğinde önceden yağladığımız kek kalıbımıza tüm malzemelerimizi alıyoruz. Önceden ısıttığımız 200 derece fırına gönderiyoruz. 40 dakika pişiriyoruz. Kekiniz pişerken kapağını açmazsanız kekiniz daha kabarık olacaktır. Ve hazır. Umarım siz de çok beğenirsiniz. Afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğenmeyi lütfen unutmayın. Teşekkür ederim.